Var.
Evet. Bugün aşamalı kasıyoruz. Evet. Şimdi Selam, ben, Egemen. Hepimiz aşamalı kasacağız. Oğlum ben hangisini alayım?
Ben şu anda Leon aldım.
Meg alacağım ben şimdi.
Ya Leon alsana.
Niye?
<laughs> 11 seviye.
Niye? Daha çok mu kupa kaybetmek istiyorsun ha?
<laughs> Ya bunda kuma kaybedelim la.
Niye?
<laughs> Kankan ya.
Doğru.
<laughs> Oha.
Aa, usta geldi kanka.
O kadar şey geldi ki. Hadi başlayalım.
Gel lan. Ağzını burnunu.
Edgar da alabilirdim.
Ağzını burnunu ağzını burnunu ağzını burnunu ağzını. Aa, öleceğim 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 öleceğim. Egemen kanka sen kaç.
Allah!
Aa, çok güzel, benim ultim var.
Taarruz! Oh!
Evet, ben yaptım kendim. Büyüdüm büyüdüm küçüldüm küçüldüm.
Hadi Meg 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 Edgar, Edgar. Ben sana şöyle bir sinirlenmez miyim? Kaçma lan.
Gel lan buraya. Kaçma lan. Gel lan buraya.
Lan kaçma Edgar. Edgar.
Ya hayvan mısın lan?
Tezgah lan bu.
Tezgah lan.
Amına ke. <laughs>
Oğlum oha ya. Selen alır. Aman Egemen kanka alırsın onları.
Tezgah lan bu.
Tezgah gücü.
Tezgah.
Tezgah gücü.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Tam bir tezgah.
Tam tezgah geldi galiba. Lan tezgah. Tezgah tezgah.
Yok kanka, yok kanka.
Yok yok. Bir ihtimal, bir ihtimal. Yok.
Yok.
Meg küçük oldu çünkü. Küçücük Meg.
Bücücük mek.
Bir lan o.
Oy! Oo!
Ya. Surge elmas almasaydı.
Arkadaşlar videomuza şaka şaka. Neyse. Kanka aşamalı kasmayak, yeniliyoruz ya. Ben sinirimi tutamıyorum.
Kupa kazanalım mı?
Evet, kupa kazı. Arkadaşlar. Biz şimdi kupa kasacağız.
Evet yap.
Değil mi? Dur sizi davet edeceğim, çıkın.
Birazdan geliyorum dostlar. Arkadaşım videoda olsun. Biz takımın olsun, bizi davet etsin.
Hı. Dur. Roblox Selen. Selen'in ismi birazcık kötü olmuş ya. Roblox Selen.
Harbi oğlum o ne biçim bir isim?
He ya. Neyse, üçlü hesaplaşma yaptım. Ben Darlayalım. Yok. Yok ya da Darley. Gel kanka başlayacağız başlayacağız. Kim milyoner olmak ister devam ediyor. Ben şu koltuğa oturacağım.
Ben aman Darly. Evet arkadaşlar. Çok konuşamıyoruz oyuna. Kendimizi çok kaptırdık ama. Neyse. Arkadaşlar. Car Parking videosu mu daha çok izleniyor yoksa Brawl Stars videosu mu?
Car Parking bence daha izleniyor. Brawl Stars'la hiç alakanız yok gibi mal mal bir dakika izliyorsunuz geçiyorsunuz yani.
Dur kanka. Bir soralım. Bir soralım. Ha, arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalın sahibi olarak şunu söylüyorum. Ben içerik üretmeye çalışıyorum ama siz yok. Bu dandik kanaldır. Lan biz Vadaa BS'yiz. Ünlü sözümüz amına ke.
Kanka biz
<laughs>
ama kanka zaten biz Türk pro değiliz yani kanka.
Aynen ya.
Biz oğlum Enes Batur gibi mal olmayın ya, tamam mı?
Oha o nasıl manevra?
Hem video hem YouTube'a video atıyor hem videoyu yani hiç video atmıyor, sıkılıyor Brawl Stars aman videolardan.
Biz öyle değiliz. Tamam biz de öyleyiz.
Tabii. Yo, niye öyle olak?
Hadi lan. Lan Rosa.
Oy yendik.
Gay.
Yay.
Amına ke.
Aman ya. Neyse. Kanka ben Leon alayım.
Arkadaşlar bu ünlü sözümüz.
Yok ya da.
Leon'a gerek yok. Leon'da kupanız gitmesin.
Kanka Leon'da ters. Ne al kanka?
Leon'a tarz bence köpek balığı Leon her zaman kraldır ya. Şimdi şöyle bir güzel maksimum seviye de.
Kit alacağım, kit. Kanka Surge'un neyini seviyorsun?
Sorucu bana hoşuma gidiyor.
Surge'un ultisi daha kötü.
Böyle aşırı kupa kazanalım. Atacağım. Ben bu suyu içip geleceğim. Yok kanka gerek yok.
Peki.
Evet başlıyoruz.
Ama
Oha üçümüzde de şey desteğiz.
evet arkadaşlar. Şu anda adamları bir iş. Aa, öldüm öldüm, kaç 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 kaç.
Lan!
Selen kaç. Selen kaç sadece. Selen kaç sadece. Selen kaç.
Bu nasıl bölmektir arkadaş?
Selen ben doğacağım. 6 saniye hadi.
Bu nasıl?
5, 4, 3, 2, 1. Doğdum.
Amına ke! <laughs> Bu sözü niye söylüyorum hiç bilmiyorum. Lan lan oğlum.
Oğlum. Kaç kaç. Egemen kanka kaç. Egemen kanka.
Lan kaç!
Oy adam. Kaç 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 kaç. Kanka kaç. Kanka kaç.
Kaçamıyorum lan. Amına ke!
Kanka geberiyor, sen hala amına keriyor.
Durdum oğlum.
Neyse. Dostluk maçı oynayak kanka, herkes çıksın. Ben kuruyorum dostluk maçı.
Bence efsane serisi için kupa kazanalım.
Kanka yok ya.
Telefon sesinden kupa kazanalım.
Ben sizi davet edeceğim. Kanka ben davet edeceğim. Üçlü hesaplaşma oynamayacağız. Aa! Lan. Burger.
Ne yapalım?
Çaldaki Dyna. Kanka Dynamike benim. Piper kim? Piper sen ol.
Tamamdır beyler.
Ay dur şeyi kapatayım.
Ben BA olacağım artık.
Kanka bir kere bundan sonra bir kere botları da açıp oynayak mı?
Oha 3 mesaj gelmiş.
Kanka botları da açıp oynayak mı bundan sonra?
Botları açıp oynarsak kötü olur la.
Herkes bizi öldürür vallahi, değil mi?
Arkadaşlar canlı yayın açmamız için 50 aboneden fazla olmamız lazım.
Evet.
Ve olamıyoruz. Allah özür dilerim.
Olmaz.
Dynamike özür dilerim.
Ay pardon pardon, çok pardon.
Allah özür dilerim.
Tamam bir şey olmaz. Kanka ben seni bazen arıyorum, sen niye açmıyorsun?
Oha lan, senin şarjın bitecek.
Kaç? Selam pardon.
Bilmiyorum şarjın kaç. Şu an kırmızı. 5 falan kanka.
Ha kanka çabuk tak şarjı.
Tamam.
Kanka 2 saniye sürmez biter onun şarjı. Al selam. Ama ne gerek.
Beyler şarjı takıyorum. Kanka sen kendi hesabından oynasana.
Ne?
Takamıyorum.
Tak.
Kanka takamıyorum. Ana. Ha taktım. Şarj olmuyor da. Beyler hadi başlıyoruz. Onları öldüreceğim. Beyler ben başka hesaptayım. Video kaç dakika olmuş? 8 dakika. Aa şarj bitti.
Aa.
Şarj bitti. Hem de şarja takılıyken şarj bitti kanka.
Dur kanka.
Kanka bari.
Hayır. Sana ulti attım kanka, sana gelmedi bir şey ya.
Kanka beni öldür direkt. Geç öldür öldür.
Bak ya.
Ya. Lan.
Ya Selen dur.
<laughs>
<laughs> Neyse kanka Brawl Stars oynamayak artık, yoruldum ben.
Aynen.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay.
Amına ke.